Ben Karl Popper'ken hani ben senatörlere atom bombası deneyleri yaptırmak istiyorum, görüşüyoruz falan falan. O dönem bu radyasyon emen mıknatıs gibi şeyler üzerine bir kafa patlatmıştım. Çünkü atom bombası atacağız, hani radyasyon yayılabilir. Yani şey gibi hani bu şimşekleri şimşek çakınca onu kendine çekiyor ya, şimşeği bir çubuğa çekiliyor falan. Yani benzer bir yani bir mıknatıs gibi bir şey. Bu da radyasyon bize doğru gelince o çubuklara gelsin emilsin gibi bir şey üzerine bir kafa patlattım. Yaptım mı bilmiyorum. İcat ettim mi böyle bir şey, edebildim mi bilmiyorum ama böyle bir şey düşünmüştüm o ara. Ki hani atom bombası patlayacağız, radyasyon bize savrulurken o çubuklar, o mıknatıs çubukları o radyasyon kendilerine doğru çeksin, biz maruz kalmayalım, depolasınlar yani. Radyasyon hem kendini çeksin hem de depolasınlar radyasyon diye. Böyle bir şey üzerine kafa patlattım ama yaptım mı yapmadım mı pek şey demeyeceğim ama bir düşünmüştüm. Bir şeyler, bir yerleri kurcaladım, bir şeyler falan şey yaptım ama bilmiyorum yani.